Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi isterseniz Matrix'in otomatik formasyon tarayıcısında nasıl kullanılır onu gösterelim. Şimdi dashboard kullanmayan arkadaşlarımız için, bu olmayan arkadaşlarımız için şurada FX yazan yer var ya, bakın arkadaşlar, orada formasyon modülü otomatik olarak tarar. Piyasa derseniz hangisinde taratmak istiyorsanız, biz hisse senetleri için diyelim, sembol hepsi, periyot günlük, saatlik hangisini tercih ediyorsanız günlük diyelim mesela. Formasyon türü alış yönünde açacağımız için artış formasyonları diyelim. Durumu onaylanmış diyelim. Yani onaylanmamışları da taratabilirsiniz. Onaylanmışları da. Formasyon boyutu tümü. Bakın gördüğünüz gibi hepsini veriyor arkadaşlar. Tarih olarak da mesela bugünü seçtiğinizde bugün formasyona onaylanan hisseleri bulabilirsiniz. Mesela bakın Kale Kimya'da flama onaylanmış. Bakalım. Bunu seanssız da yapabilirsiniz. %5.90 kapatmış zaten. Flama ilk bacağını da görmüş gördüğünüz gibi. Ondan sonra şişe onaylanmış. Şişedeki formasyon onaylanmış. Bakın flama patlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan biraz daraltırsak daha net görünecektir. Şişedeki formasyon onaylanmış. Ondan sonra bugün onaylananlar bunlar. Klimasan da yine flama onaylanmış. Ona da bakalım isterseniz. Şöyle büyütürsek daha net gözükür. Klimasan klimada gördüğünüz gibi arkadaşlar flama ve flama hedefleri net bir şekilde gözüküyor. Hani ayrı ayrı tek tek hisselere bakmaktansa <laughs> Matrix'in modülünün kendi onayladığı hisseleri bulabilirsiniz. Günlük olarak da taratabilirsiniz. Umarım faydalı bir bilgidir en azından bilmeyen arkadaşlarımız için diyelim. İyi akşamlar arkadaşlar.